Mart'ın yirmi yedisinde Devriş Kekliktepe bunu makasla güzelce kesmiş. Yani Devriş Kekliktepe su isim Keklik'tir. Bunun babası ayrıdır. Bunun babası Kaya'dır. Hasan Kaya'dır bu. Bu yüvedir. Bu amcamın suyunda değildir bu Devriş Kekliktepe. Böyle hırhızlığa uğraşmış, böyle pis pis şeyleri yapıyor. Bu amcamın suyunda değildir. Bu amcamın getirmiş kadını o teki babası ayrıdır. Babası Hasan şeydir. Hasan
Kaya.
Hasan Kaya'dır. Makasla böyle sekiz yerde kesmiş. Çevrim. Makasla sekiz yere kesmiş. Şöyle bak. Böyle kesmiş. Böyle kesmiş. Özlemlemesi ta buraya kadar gelmiş. Burada kesmiş. Ta buraya kadar gelmiş. Burada makasla kesmiş. Burada. Ta buraya kadar kesmiş. Burada böyle kesmiş. Buraya gelmiş. Burada böyle kesmiş. Buraya gelmiş. Burada böyle kesmiş makasla. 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 Burada kesmiş. Bu şekilde. Bu şekilde ta buraya gelmiş. Ta buraya gelmiş. Burada da makasla tekrar kesmiş. Buraya gelmiş. Gelmiş. Burada da makasla böyle kesmiş. Buraya kestiğine kadar buraya kadar gelmiş. Ta buraya kadar. Buraya kadar kesmiş. Burada da tekrar burada çadır vardır. Bak çadırı aşağıda çivi çakılıdır yani beş onda. Makasla böyle kesmiş. Ta buraya kadar. Ta buraya kadar makasla kesmiş. Ta buraya kadar. Bak şu baştan, şu baştan, şu baştan ta buraya kadar makasla kesmiş. Bu çadırın öbür tarafı da çakılıdır. Duvarın beş sonunda çivi de çakılıdır. İmkansız yani bir bu makas.